Bismillahirrahmanirrahim. Uluslararası Ravza Derneği Sivas Ebu Hasan Harakani Aşevi olarak Sivas merkezdeki yoksul ve ihtiyaçlı ailelerimiz için sıcak yemek dağıtımlarına devam ediyoruz. Bir günde 150 aile olmak üzere toplamda 1000 kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. Siz hayırseverlerden de katkı ve desteklerinizi bekliyoruz. Aşevimize günlük 1000 TL katkıda bulunarak sizler de bu hayra ortak olabilirsiniz. Bugünkü menümüzde tavuk nugget, patates chips, bulgur pilavı ve şehriye çorbası ikramımız olacak. Bugünkü giderlerimiz EDANUR Polat ve ailesi tarafından karşılanmıştır. Allah kabul ve makbul eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Dige hala.